Geçmiş olsun Eren abi.
Teşekkür ederim.
At at Serdar. Tabii canım Serdar. Koşar gibi ya. Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Gelsin buraya doğru.
Gelebilirsin Eren.
Tekrardan yürüyebilmek çok güzel. Yani şimdiye kadar yanımda olan, bana destek çıkan herkese çok teşekkür ederim. Takım arkadaşlarıma, hocalarıma, destek çıkanlara çok teşekkür ederim. Hedeflerim ampute milli takımı. Bu yolda inşallah sonunda ampute milli takımda başarılı oluruz.
Ne yapalım?
Evet, bu süreçte yanında kimler var? Hocalarım var, başka kimler var?
Hocalarım var, Savaş abim var. O da ampute top oynuyor. Amputede. Onlardan çok destek görüyorum. Yani onlar benim moral motivasyonum oluyor. Bu süreçte onlara da teşekkür ederim.
Özlemiş misin peki sahaları?
Özlemişim.
Kaldığın yerden devam ediyorsun.
Evet, kaldığım yerden devam.
Eren'in yetişmesinde, bu hale gelmesinde katkımız oldu. Üzüldük Eren'in bu kazayı geçirmesinde. O günden bugüne Eren'in hep yanında olmaya çalıştık. Dün de beraber gittik. Eren'in protezleri takıldı. Eren'in mutluluğu bizim mutluluğumuz. Eren çok sevinçli. Biz de çok mutluyuz. En azından yürümesini sağladık. Hayatının normal yürüyerek devam etmesini Allah bize nasip etti. Eren'e nasip etti. Çok mutluyuz. Ankara'da Savaş diye ampute milli takımda oynayan kardeşimiz var.
Savaş'ta bir kardeşimiz var. Eren'in o ilk kaza olduğu geceden bugünümüze Savaş bizi hiç bırakmadı. Dün geldiğimizde de yanımızdaydı. Ampute milli takımla ODTÜ, ampute takımı var ODTÜ'nün. Orada büyük ihtimalle Eren hem eğitimini orada tamamlayacak hem de ampute takımında oynayacak ODTÜ'nün. Bunun şeyini konuştuk. Allah razı olsun herkesten. Amasya kabul etti Eren'i. Amasya'da herkes soruyor. Mutluyuz. Eren mutlu olunca biz de mutlu olduk.